Efsane garaj günleri başladı. Monttan kazağa, gömlekten ayakkabıya. Birçok üründe dev indirimler. İyaş Park Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde yer alan firmaların katılımıyla Efsane Garaj Günleri başladı. Çeşitli ürünlerin yer aldığı Efsane Garaj Günlerinde yüzde altmışa varan indirimler söz konusu. Efsane Garaj Günlerinin İyaş Park Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nin zemin katında düzenlendiğini belirten İyaş Park Alışveriş ve Yaşam Merkezi Halkla İlişkiler Sorumlusu Sevim Alkara, dört Şubat tarihine kadar sürecek olan indirim günlerine tüm Ispartalıları beklediklerini ifade etti.
Yaşpark A V M'de garaj günleri indirimleri başladı. Birçok firmanın birbirinden farklı indirimlerin bulunduğu garaj günleri indirimlerimiz dört Şubat'a kadar devam edecek. Garaj günleri indirimlerimiz eski Teksan mağazasında bulunmakta. Ayakkabıdan giyime, mutfak eşyalarından doğal ürünlere kadar yüzde altmışa kadar varan indirimlerle tüm halkımızı beklemekteyiz.